Cinayetin resmini çizebilir misin Abidin diyor. Şimdi ben kameralardaki arkadaşlarıma İsmail ve Yunus kardeşimden rica edeyim. Şu fotoğrafları bir görelim. Memleketin durumu bu. Fatsa, Kaz Dağları, Finike, Saros, Cerattepe, Sinop, Yassıada, Uzungöl. Şimdi biz memlekete maalesef iyi davranmıyoruz, hoyrat davranıyoruz. Sizin efendim ben daha evvel tanışmıştım. Bir işte Silikon Vadisi'nden gelen işte bir bilişimle ilgili bir genel başkan.
Mustafa Ergen, eğitim politikalarından sorumlu.
Heh. Eğitim. Bir doğa politikalarından sorumlu.
Evet, Silikon Vadisi. Yasemin Bilgel şu anda, evet.
Evet. Şimdi evet, biraz önce de konuştum kendisiyle.
Yasemin Hanım bizimle beraber şimdi dışarıda, evet. Evet.
Şimdi efendim bu bizi çok üzüyor Sayın Babacan. Siz ve iktidara gelirseniz, siz ve işte dostlarınız, arkadaşlarınız, ittifakınız, bunu nasıl yapacaksınız bize? Ne yapacaksınız?
Bizim 13 tane politika birimimiz var. Yani politika üretme birimimiz. Bu 13 birimden bir tanesi doğa hakları ve çevre. Ama bu sadece genel merkezimizde değil. Her il ve her ilçe teşkilatımızda. Yani Türkiye'de şu anda bizim 600'ün üzerinde ilçe teşkilatımız var. 973 ilçenin 600'ünde bizim şu anda ilçe başkanlarımız var. Ve en küçük ilçemizde dahi doğa hakları ve çevreden sorumlu bir arkadaşımız var. Niye? Bütün bu bölgelerdeki, diyelim ki Sinop'taki bu doğa katliamının olduğu yerin en yakındaki ilçede bizim bir ilçe başkan yardımcımız var. Bu meseleyi takip eden. Biz bunu çok önemsiyoruz ve bunu biz nesiller arası adalet olarak görüyoruz. Yani biz bugün sadece ve sadece ekonomik rant gözlüğünü takıp kararları ona göre verirsek ve sadece ya bugün ekonomiyi hızlı büyütelim, bugün şöyle yer altında ne varsa ne yoksa çıkaralım, doğayı düşünmeyelim dersek gelecek nesillere daha yaşanmaz bir ülke bırakırız. Biz buna onun için nesiller arası adalet diyoruz. Bizim görevimiz gelecek nesillere, gençlerimize daha yaşanabilir bir Türkiye bırakmak. Bunu da nasıl yapacağız? Bu ekonomik rant baskısıyla çevre duyarlılığı arasında mutlaka bir denge kurmamız gerekiyor ve tercihimizi her defasında çevreden yana kullanmamız gerekiyor. Biliyorsunuz şu anda dünyanın bir 2030 hedefleri var değil mi? Birleşmiş Milletler 2030 hedefleri.
Evet.
17 alanda sürdürülebilir kalkınma hedefleri kondu. İçlerinde çevreyle ilgili çok önemli hedefler var. Küresel ısınmayla ilgili, karbon salınımıyla ilgili. O 2030 hedeflerinin konulduğu tarihte Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri 20 kişilik bir heyet kurdu. Beni de davet etti. Ve 20 kişi biz 1,5 yıl çalıştık.
Hı hı.
Dünyanın 2030 hedefleri ne olmalıdır? Bu gerçekçi olarak bu hedefler nasıl tutturulur? Bununla ilgili bir çalışma yaptık. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine sunduk 20 kişilik heyet olarak ve o raporumuz 2030 hedeflerine dönüştü daha sonra. Dolayısıyla benim sadece Türkiye için değil, yani dünyadaki bu çevre meseleleriyle ilgili çalışmalarda da gerçekten önemli katkım oldu. Hatta bunun finansmanıyla da ilgili 2018'de G20'ye ayrı bir çalışma yaptık. Çünkü para nereden nasıl bulunacak?
O da 14 kişilik bir uluslararası heyet kuruldu. Beni de davet ettiler G20'den. 14 kişi, 1,5 senede onun için çalıştık. Bu 2030 hedefleri için para nereden nasıl bulunur? 100 sayfalık raporu hazırladık, verdik. Bugün G20'nin web sitesinde var.
Peki. Peki.
Yani bu konular gerçekten, çünkü Türkiye'de çözebileceğimiz kısmı var.
Şimdi
Bir de küresel olarak ele almamız gereken kısım var. Şimdi küresel ısınma, iklim değişikliği, bunu bizim Türkiye olarak değiştirmemiz çok zor. Bunu uluslararası masaya oturacaksınız. O masada büyük ekonomilerle konuşacaksınız. Dünyayı çok kirleten ülkelerle konuşacaksınız ve ortak karar alacaksınız. Ama dönüp tekrar kendi ülkenize işte Marmara Denizi gibi kendi yerel sorunlarınızı da ayrıca tedbir alacaksınız. Biz her iki tarafta birden olmak zorundayız. Hem küresel boyutunda, küresel ısınma, iklim değişikliği, hem de lokale dönüp burada işte bu başımıza geldi ne yapacağız?
peki. Hem de lokal.
Bir de bunlar başımıza gelmeden önce ne yapacağız çalışmamız lazım. Asıl o.
Korumak.
Yani onun için Kanal İstanbul için diyoruz ki bakın Marmara'da durumu görüyoruz. Kanal İstanbul'la ilgili çevre değerlendirmesi tam yapılmadı. Doğru düzgün rapor hazırlanmadı. Cumhurbaşkanı ben inadına yapacağım dedikten sonra çevre raporu istiyor. Bir yandan da diyor ki ben inadına yapacağım diyor. Çevre raporunu hazırlayanlar ne yapacak?
Peki.
Cumhurbaşkanının arzusu isteğine göre bir rapor hazırlayacak. Dolayısıyla bunların hepsinin ele alınması gerekiyor.
Peki ben hafta sonunda bir grup bankacıyla da tesadüfen karşı karşıya geldim. Diyorlar ki artık tam sizin söylediğiniz gibi söylüyorlar. Böyle bankalar böyle çevre dostu olmayan projeleri falan finanse edemezler. Kredi falan kolay kolay veremezler diyorlar.
Özellikle büyük bankalar, uluslararası bankalar üzerinde çok ciddi bir artık baskı var. Kamuoyu baskısı var.
Hı hı.
Yani çevreyi kirleten projelere siz kredi vermeyin baskısı var. Çevreyi eğer kirletiyorsa, çevreyle dost bir proje değilse bunu kredi vermeyin diyorlar. Kredi veren bankalarında tabii bunlar hep halka açık şirket, hisse senetleri var.
Tabii.
Dolayısıyla finansörler de ister istemez çevreyle dost bir kredi politikası izlemek zorunda kalıyor.
Peki.